Puf puf.
What's so important in the bag anyways?
It's just my undies. The lacy ones.
Dantelli olanlardan. <laughs> Tamam. İç çamaşıra kimin ihtiyacı var ki? Ses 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 ses.
Well, hell, we don't need those.
You don't want me to model them for you?
I'm just gonna rip them off anyways.
Aa.
Maybe I want to show them off. Puts me in a generous mood.
Tövbe tövbe, Ramazan ayında. Ramazan ayında olacak işler mi bunlar ya?
Let's go get 'em.
Tövbe tövbe tövbe. Geldim kız. Kız ama gerçekten orospu, tamam mı? Bir ona veriyor, bu buna veriyor.
No! Come on! Why are these doors locked?
Bağladı hayır. Kıçı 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 topuk.
To keep out strangers!
Hey.
Uh, what?
Hey.
What the hell?
Orospu çocuğu.
Boom. You just got muffins.
Senin ben ananı sik. Bu karaktersiz.
What?
Karaktersiz, seni öldür lan.
Nice one.
Bak seni öldüreyim
Good.
What, but why would you do that?
yeni en adi, tamam mı? Beni siksinler. Aslına tavana siksinler ben.
There's all this cool old hippie crap down here.
Yarraydın oğlum sen.
What was I? Was I not supposed to take advantage of the opportunity?
Amına kodumun ana kavatına bak.
Are you, are you serious?
Buna kodumun salağa.
Were you in on this, Putz?
<laughs> No, but I, I wish I was. That
Mesafe çok uzak değil mi ya?
Jessica. Oh, come on.
Ha, işi gördüm, ipucu var burada.
Jess. Buddy. You in there?
Kokuşlu karı çıkabilir.
Ah! Whoa!
Uh, siktir.
Christ!
Ben biliyorum anam. Oyunu ezberledim çünkü.
Scared the glue out of my jeans.
Her oyunu ezberledim. O kadar çok korku oyuna giriyorum ki.
What the hell is that <laughs> doing in there anyway? This is not funny.
Bana kötü kesinlikle botoks.
I totally promise I won't hurt.
O sokakta olabilecek bir göt değil.
Oh! Oh my, no.
Geri zekalı ya.
That was so good!
Aptal kız. Siz ikiniz de öldünüz oğlum.
No!
Wait, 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 you have to see this. You have to
I'm not seeing any,
Aptal piç.
no, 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 bye.
no, no. You recorded that?
<laughs> Look at your face!
I was scared, Jed. You can't just jump out at somebody. I'm in the middle of the woods. It's scary.
I'm sorry to scare you.
I, if you send that to
We are going to have sex, and it's gonna be hot.
Kız C C.
So enjoy it, because I know we're going to.
Seks mi yapacağız diyor. Bağırıyor amına koyayım ya. Kıçın kıçın. Siktir git.
Give me a break.
Kapıyı kilitlesene. Ananı sikim. Oo. Oo, geri gitti geri gitti. Oğlum o yüzden ne Osman'ın? En seksi Natasha'm gitti. Tamam adam farkına var ya, biri ciddi. Akıllı oğlum, dedir gerizekalı.
Bir şey kurtar.
Hey!
Çok güzel yarrağlık. Küçük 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 kassana. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Yanlışlıkla PlayStation kolu kıpırdattım. Aa, öldü mü şimdi o kız? Kız öldü mü? Kız öldü mü? Yanlışlıkla PlayStation kolu kıpırdattım. <laughs> Kafamı sikeyim, özür dilerim. Çok. Harikasın Mehmet o. Aman okudumun canavarına bak. Bunu bu ne? Ha, sağ. Ananı sikeyim sağ.